Merhaba arkadaşlar, İğnemdeki Mucizeler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videoda görmüş olduğunuz gibi bu dağın anlatımını yapmıştım. Bu videoda da sizler için iki dağın ortadaki modelin anlatımını yapacağım. Daha önce de açıklamıştım. Yazmamın markası Cenk. İpim altın başak, boncuklarım bu şekilde ipe dizili boncuk arkadaşlar. Parma, parmağıma sardım, erittik bandı. Herhangi bir bandı ters yönden parmağınıza sardığınızda daha pratik ve daha kolay el işinizi yapabilirsiniz. Ve sözü çok fazla uzatmadan hemen oyamıza başlayalım. Kanalıma abone değilseniz, kanalıma abone olursanız yaptığım bütün modellerden haberdar olursunuz. Yazmamı elime alıyorum. beş tane boş zürafa arada bırakmıştım. Bu taraftan başlıyorum. Baştakini elime alıyorum. Ve ipimi düğümlüyorum. Biraz e, uzun taktım çünkü çok fazla düğüm girmesin diye. Boş zürafa yapıyorum. Karşıdaki pırpırı atıyorum ve yazmamı çeviriyorum. Boş zürafa yapıyorum. Tekrardan boş zürafa yapıyorum. İki tane boş zürafa yaptıktan sonra bir tane boncuk alıyorum. Tekrardan bir tane daha alıyorum. Ve karşıdaki dağımın pırpırını atıyorum. Boncuklarımı alta alıyorum gördüğünüz gibi. Ve yazmamı elime alıyorum. Pardon, çeviriyorum. Ve tekrardan boş zürafa yapıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu dışa doğru kaydırarak boş zürafa yapıyorum ve tekrardan bir tane boncuk alıyorum.
Boş zürafa yapıyorum. Karşıdaki pırpırımı atıyorum. Dediğim gibi her zaman boncuklarımı alta alıyorum. Üste bırakmıyorum. Ve yazmamı çevirerek tekrardan geri dönüyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Boncuk alıyorum. Yapmış olduğum zürafanın içerisine atıyorum. Boncuk artırması oluyor. Tekrardan bir tane boncuk daha alıyorum. Boş zürafa yapıyorum. Karşı dağımın pırpırını atıyorum. Ve tekrardan yazmamı çevirerek geri dönüyorum. Ben her seferinde yazmamı çeviriyorum. Çevirdiğiniz zaman oyanız daha güzel gelir. Boş zürafa yapıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Boş zürafa yapıyorum. Boncuğumu gittiğim yöne doğru kaydırarak boncuk pardon boş zürafa aldım ve şimdi boncuk alıyorum. Biraz karıştırdım, kusura bakmayın. Tekrardan boncuk alıyorum. Boncuk alıyorum. Boş zürafa yapıyorum.
Tekrardan boncuk alıyorum. Boş zürafa yapıyorum ve pırpırımı atıyorum şöyle. Yazmamı çevirerek geri dönüyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Boş zürafa yapıyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Boş zürafa yapıyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Bir tane boncuk daha alıyorum. Boş bir tane zürafa yapıyorum. Gördüğünüz gibi üç tane zürafam olmuştu. Şimdi bir tane boncuk alıyorum. Bir tane boncuk daha alıyorum. Yandaki hemen zürafaya atıyorum. Boncuğumu gittiğim yöne doğru kaydırarak boş zürafa yapıyorum ve tekrardan boş, pardon, bir tane boncuk alıyorum. Yazmamı çevirerek geri dönüyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Boş zürafa yapıyorum.
Boncuğumu dışa doğru kaydırarak boş zürafa yapıyorum ve tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumun dibine atıyorum. Boş bir tane zürafa yapıyorum ve tekrardan boncuk alıyorum. Yazmamı tekrardan çevirerek geri dönüyorum. Ve tekrardan boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu sıradaki boncuklarımız son. Boş zürafa yapıyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Boş zürafa yapıyorum. Boncukların üzerinden de boş zürafa geçiyorum. Tekrardan elimin üstüne boncuk alıyorum.
Boş zürafa yapıyorum. Bu boncukların üzerinden de bu şekilde boş zürafa geçiyorum. Toplamda tekrardan aynı şekilde beşinci boncuğumu içeriye doğru kaydırarak boş zürafa yapıyorum ve bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da içeri doğru kaydırarak üzerine boncuk alıyorum ve tekrardan boş zürafa yapıyorum. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Boş zürafa yapıyorum. İpim de çok az kaldı. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. İpimi geçirdikten sonra tekrardan size dönüş yapayım. Buraya geldikten sonra tekrardan bir tane boncuk alıyorum ve boncuk e, artık almıyorum. Boncuklar sona erdi. Gördüğünüz gibi iki boncuğumu bir zürafa içerisine alıyorum.
Yazmamı çevirerek tekrardan geri dönüyorum. İki boncuğumu tekrardan aynı zürafa içerisine alıyorum bu şekilde ve bundan sonra boncuk almıyorum. Bu zürafa yapacağım birkaç sıra, modelimizin son aşaması için tekrardan size dönüş yapacağım arkadaşlar. Evet, modelimizin son aşaması için tekrardan size dönüş yaptım. Herhangi bir kenarda pırpırlarımı bırakmadım. Hepsini yaptım. Geri döndükten sonra şurada bir tane artırma yaptım. Toplamda beş pardon üç tane zürafa yapıyorum. Yazmamı hiç elimde çevirmeden geri dönüyorum gördüğünüz gibi. İpim biraz dolandı gibi. Tekrardan geri dönüyorum. dört tane boncuk alıyorum ve hemen yandaki zürafaya atıyorum. Tekrardan aynı şekilde bir, iki, üç. üç tane zürafa yaptım ve geri dönüyorum. Hiç yazmamı çevirmeden İpim az olduğu için biraz şurası toplandı ama kopartayım burayı. Gördüğünüz gibi tekrardan aynı şekilde bir, iki, üç. üç tane zürafa yapıyorum ve geri dönüyorum. Yazmamı hiç elimde çevirmiyorum bu işlem yaparken. Modelin son aşamasında şu şekilde dört tane boncuğumu buradan alıyorum. Elimin üstünde boncuk bitmiş. Ve hemen yandaki zürafaya atıyorum. Modelimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi elimde de şöyle zaten bitmiş hali var arkadaşlar. Henüz ütüsüz. Gerçekten çok güzel ve de çok şık bir model. Dediğim gibi siz farklı renkte de yapabilirsiniz. E, sayıları da artırabilirsiniz. Ben bu sayıdan, bu modelden bu şekilde daha çok kibar ve de daha çok şık geldi. Evet arkadaşlar, gelelim modelimizin aşağı yukarı ortalama fiyatı. Her şey size aitse malzemesi. Tek kenar için doksan santim cenk yazmanın üstünde yaparsanız iki bin veya da bin dokuz yüze yapabilirsiniz. Böyle bir işçilikte, böyle bir yapılışta gerçekten çok güzel ve de çok şık bir model ve ağır bir model bir de. Tabii ki oturduğunuz yere, yaşadığınız illere göre fiyatlar değişebilir. Daha yüksek veya da daha düşük olabilir. Sadece e, fikir amaçlı ve düşüncelerimle sizlerle paylaşıyorum. Fotoğrafını çektikten sonra, ütüledikten sonra fotoğrafını çekip Instagram hesabımdan iğnemdeki mucizelerden de paylaşacağım. Başka güzel bir videoda, başka güzel bir modelde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.